SimülasyonTÜRK'ten herkese merhaba. ETS 2'deyiz. Uzun zaman sonra ben tekrar modları incelemeye başladım. Yani ilk mod olacak bu gerçi. Fiat Doblo ile başlamak istedim çünkü yeni çıktı. Hatta Grande Punto falan da çıkmıştı. Onu da çekecektim ama fırsat olmamıştı. Fiat Doblo ile başlayalım. Şu an Edirne'deyiz. Edirne'den Çanakkale İzmir yapacağız. Bu aslında gerçek bir senaryo olacak. Neyse. Zaten bayram da yaklaşıyor falan. Fiat Doblo modunu yine Grande Punto yapanla aynı kişi yaptı. Biz önce modların hani şeyine bakalım, bilgine bakalım. Şimdi yapımcısı TRZ Pro'da, yani ben direkt adını söyleyeyim ya. Emir Bardakçı olarak diyelim. Çünkü kullanıcı adları garip olabiliyor. Bir de yardımcı olanlar var işte Burak Yaskabak, Emre Değirmencioğlu. Yaskabak, Yaskabak olabilir, kusura bakma. Çağatay Aksan var, Kerem Belen var, Burak Tuna var, Sefa Üstün var ve Metehan Bilal var. Zaten bunlar galiba zaten arkadaş grubu, o yüzden modları yapıyorlar. Şimdi bir sürü seçenek var. Güzel bir araç olmuş. Tabii bazı kusurları da var ama umarım hani yeni sürümü gelir. Çünkü bu çok istenen modlardan birisi. O yüzden güncellenme ve desteklenmeli işte yeni sürümlerde falan. Yani olmadı olur mu yani bu araba olmaz. Bir de ben hani bu arabada daha doğrusu kullanmayı öğrendim. Çok kullandım bu arabada, vardı bizde. Van versiyonu vardı gerçi. Tabi camlısından da falan kullanmıştım. Yani ben bu arabayla zaten Edirne İzmir arasını hani ehliyetsiz olarak daha kaç yıl önce yapmıştım. İlk defa çıktım uzun yola falan. Burada özellikle yazıyor da Iveco Galerisi'nden alabiliyorsunuz zaten, şimdi alacağız ya. Ben göstereyim direkt. Çok güzel özellikleri var ya. Iveco keşfetmedim ben ya burada. Şöyle standart olarak. Şimdi kabinde bir olay yok. Şasiye geliyorsunuz. Şaside çift bagaj kapalı, çift kapalı bagaj. Yani bu normal camlı van olanı. Geliyor çift kapı oluyor. Bu da normal bagajda normal tek kapı oluyor. Basık versiyonu da var her şeyin. Kapalı versiyonu var görüyorsunuz. Bundan vardı bizde ticari. Tabi yine şey de markası tek kapalı. Bak bunu bagaj kapalı. Ya bunu bile düşmüş adamlar, helal olsun ya. Yani güzel şeyler. Opsiyonlar çok iyi. Son çıkan modlardaki opsiyonlar falan bayağı iyi. Böyle bir olay. 75 beygir 1.4 ile 1.6 motor var. 5 vites zaten. Kabin şöyle, kabin kötü diyebilirsiniz. Hani gerçekten hani biraz kötü olmuş. Ama yeni sürümde bunun düzeltilmesi gerekiyor ya mutlaka.
Renklendirme zaten normal. Bunu işte kırmızı, artık ne renk istiyorsanız yapabilirsiniz. Seçenekler var. Bu tekerlekler değişiyor zaten. Şöyle garip garip jantlar geliyor. Pek <laughs> uygun olmayan şeyler. Ondan sonra ön tarafta tamponu şöyle komple değiştirebiliyorsunuz. Plastik yapabiliyorsunuz filan. Alt tarafa lip takabiliyor musunuz? Koruma demiri değil o, plastik o. Arka tarafta da tamponu plastik veya renkli yapabiliyorsunuz. Kaputa maske koyabiliyorsunuz. Böyle yazılan olduğu şeyler var. Live lit ne liti lan? Live for Speed'den aktarmışlar zaten. Şimdi plaka takabiliyorsunuz. Işık dalgaları var. Taksi olayı var. Taksi şeyde vardı biliyorsunuz. Onu sarı yapabiliriz bak. Ah, çok güzel oldu bak şimdi. Dur dur dur. Dur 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 dur. Şimdi bak ne yapacağım ben, ne yapacağım. Lan nerede şey? Normal bagaj değil ya. Taksi yapmayan. Aha. Aa, dur, yanlış yaptık. Aa, bu renkler değişmiyor. Mekanikte değişiyor renkler. Normal renkte değişmiyor. Ya böyle bir şey olabilir yani. Ben tam sarı yapmadım ama yani. Heh, şöyle. Rengi kaydedelim. Heh, şöyle işte oldu yani. Sarı. Ulan çok güzel oldu lan. Oo vallahi çok iyi oldu yani. Ya yukarı kabin ledi falan ışık olarak takabiliyorsunuz. Arka spoiler takılabiliyor. Olay bu kadar yani. Ondan sonra bu teypler değişebiliyor. CD çalarlı Alpine falan böyle oluyor böyle. Reklam mı yapıyorsunuz burada anlamıyorum. Çok seçenek sunuyorsunuz bunlarda nedense. Sonra DJ dikkat, yani bu video oynatma şeyi varmış. Bir de bunları değiştirme olayı da var. Dosya indirebiliyorsunuz. Navigasyon ben seçmiştim. Navigasyon kullanacağım. Buraya kitapçıklar artı 10.000 TL diyor. Nerede bu 10.000 TL? Görebilsek onu diyorum. Telefon koyabiliyorsunuz. Aynı şekilde buraya da yine koyabiliyorsunuz. Aynı süsü de aynı süsü yanlış yerde çıkıyor tabii ki de. Allah Allah. Buraya bardak, bir de yukarı şöyle koku. Aynı süsü yani böyle asabiliyorsunuz. Bu da güzel geçirmişler buradan. O da çok yaratıcı olmuş, güzel olmuş. Olay bu yani. Biz gidelim şimdi ya. Geç kalacağız. Logitech G920 ile bu sefer hani wheelcam kullanacağız. Dışarıdan inceleyelim model. Yani model böyle zaten indirebiliyorsunuz, siz de oynayabiliyorsunuz. Yani özel bir şey değil. O yüzden çok şey yapmaya gerek yok. Kokpit böyle ya. Kokpitin o bak kapılar falan böyle, bu göstergeler biraz kötü. Bayağı hani <laughs> şey olarak gözü bozuyor da yine kullanılabiliyor tabi.
Lan ne hava basıncı kardeşim, tır mı lan bu? <laughs> Full depo gideceğiz ya. Yapar mıyız acaba full depo? Yaparız yaparız bence. Sabah 6 erken erken çıkalım. Sese bak ya, ses eklemişler. Şu benim pedallardaki silgiyi çıkartacağım yakında ya. Bayramda yaparım muhtemelen. Silgi çok sert yapıyor ya fren pedalını. G920 modelinde ama. Onu sökebiliyorsunuz. Geçen söktüm arka tarafı da ön taraftaki bu pedalların plakasını sökmemiz gerekiyordu. O malzeme bende yoktu. Onu alıp sökeceğim. Nereye döndük ya? Uzun köprü yoluna mı döndük biz şu an? Öyle bir şey oldu. Neyse, her zaman gittiğimiz yollar. <laughs> Arabayla. Hani bu de bu arabayla. Polise geçti ya. Neyse. Sabah sabah basalım gidelim. Ne, sabah sabah ne polisi ya? Kardeş ben 5'e takacağım ya. Üf. Sonra çok yakıyor. Bitiriyorum mazotu. Uuu, buradan dönülür mü lan? Nasıl yol bu? <laughs> Nerede hasar aldım ben ya? Hasar almışsın diyor. Allah Allah. Bir terslik var bu işte arkadaşlar. Bir terslik var. Gerçekten bir terslik var burada. Ben bir yerde hasar almadım yani. Ha ya da aldım ya. Hamburg'da. İlk aldığımda. Uuu, uçuyor. Fiat Doblo uçuyor. Yemin ediyorum uçuyor ya. Of of. Ya sinyali kapatıyorum, kapanmıyor, Allah Allah. 160 mı? Ya yanacak motor bırak.
Bizde bunun Van versiyonu vardı. Dükkanın arabasıydı, şirket arabasıydı. O yüzden de bayağı bunda <laughs> film dönmüştür yani. Oo man, polis var, polis var, polis var, polis var, polis var, polis var. Oh, ceza yemedik ya, sıkıntı yok. Ana yedik. Ya nasıl iş bu? Geldik galiba ya Çanakkale. Bu Gelibolu tarafındayız galiba biz. Öyle olması lazım. Ya da Tekirdağ sapağını geçtik mi ya? Şimdi geçeceğiz galiba, aynen. O zaman Keşan diyelim buraya. Hani uzun köprüden şu an, hani uzun köprü Keşan arasındayız şu an. Keşan'da bir viyadük var artık. Hani bir kavşak var orada. Görmeniz lazım. Abi bu yollar hop hop.
Yavaş gidemiyorum ya araba. Nasıl iş bu? Polis var gene, ceza yiyeceğiz ya. 1100 dolar nedir ya? 1100 TL diyelim. Hadi bir çarparsak şeyle, o çarparsak zaten arabayı verelim mi polise? Ne olacak yani artık? Geçeyim mi? İzin veriyor musun? Vallahi gidiyorum. Ya anasını satayım ya. Bu ne ya? Gelibolu girişine bölge trafik var ya. O hesap oldu şu an. Hadi geç Aslı, hadi geç, hadi. Hadi. Hadi hadi hadi, nereye gidiyorum böyle anlamıyorum yani şu an. Plaka ne ya? Plaka ne? Dur bir dakika. 03. Ne işin var senin bu tarafta ya? Lastikler çıkacakmış gibi gidiyor yalnız.
Evet arkadaşlar, şu an Eceabat'a geldik ya. Gelibolu'yu falan geçtik zaten. Görmediniz siz onları. Ben kestim oraları. Balık falan aldık işte. Evet, o yol zaten bu yol yani, aynı yol. Evet, böyle yamalar var orta tarafta, doğrudur. Tabii bir de tünel yaptılar şimdi oraya. Gerçi o tünelden ben daha geçmedim ama. Şuradan domates falan mı alsak ya, ne yapsak? Karpuz falan mı alsak? Nerede? Yok, pazar aslında buraya eklense iyiymiş ya. Hadi sollayalım ya size, böyle böyle olur mu? Sollamazsak olur mu? Ben de şu an Furkan 64'ün grafik modu da var, onu söyleyeyim. Yani onunla oynuyorum. Bak bak. Kaç saate geldik? 3 saatte mi geldik? Olur mu lan? Bunlar galiba aynen. Bunlar yabancı plaka. Aynı direkt yanaştı hani o araç zaten Türkiye'de yok yani, kullanmıyorlar. Feribot da değişmiş ya maşallah. Yatırım yapmış Gestaş. Gerçi aynı benzer bir feribot da. O biraz oraya kaçıyor. Evet, geçiyoruz o zaman karşıya arkadaşlar, Çanakkale'ye. Evet, geldik.
Saat 11 oldu ya. 1,5 saat mi sürdü? Yuh. Gemiyi bekledik ya. Orayı kestik biz yine. Evet, Çanakkale'nin dışına çıktık. Şu an Kepez tarafındayız arkadaşlar. Kepez'den böyle sapacağız işte, gideceğiz şu an. Düz gidersek Bursa. Bursa'da işimiz yok. Tanıdığımız da yok. Biraz daha geri çekilsem iyi olacak çünkü değiştirirken kaldıramıyorum ayağımı. Saat ne çabuk 5 oldu be. Bunca saattir ne yapıyoruz Çanakkale'de anlamadım ben. Hep bir yol çalışması arkadaş, hiç bitmedi ya.
Bu öndeki arabayla gideceğiz galiba. O da Aydın'a gidiyor. Neyse. Motor arıza verdi ya. Oo, istop etti vitesi değiştirirken. Evet, Kaz Dağları'na geldik şu an.
Evet, burada kenara çekip bırakıyoruz artık. Yani bayağıdır yoldayız zaten. Biraz dinlenelim burada. Hatta bir haritaya bakalım 2 dakika ne varmış şuralarda. Doblo modunu gördüğünüz, bir de Edirne'den Çanakkale yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Video açıklamasından hem araç modunu hem de harita modunu ve diğer grafik modunu bulabilirsiniz. Hoşça kalın.